Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyaları Terapim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım bu model. Umarım beğenirsiniz. Şöyle şık, kibar bir model. Şimdi anlatımına başlayayım hemen. Bismillah. Hemen bir zürafa yapıyorum. Şu şekilde hemen yanına bir zürafa daha yapıyorum. Yani sinek kanatlarının arasında iki tane boş zürafa koyuyorum ben. Şu şekilde. Evet, hemen bir yan zürafaya atlıyorum ve buraya geri dönüyorum içine arkadaşlar. Yani üçüncü zürafanın içinden geri dönüyorum. Hemen buraya minik bir pırpır yapacağım. Minik bir pırpır yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde minikliği yeterli. Hemen pırpırımın içine geri döndüm ve ipimi sıktım, düğüm attım. Bu şekilde. Hemen alta döndüm. Sinek kanadımı bir tanesini oluşturdum. Şimdi tekrar içine batıyorum ve düğümümü atıyorum. Evet, bu şekilde sinek kanadım oluştu. Şimdi hemen yan zürafaya geçiyorum. Hemen yan zürafaya geçiyorum. İpimi biraz bol bırakıyorum. Ve şu şekilde bolluğu yeterli. Çok da bol olmasın. Evet, bu şekilde yeterli. Evet. Zürafa yapıyorum. İki tane boş zürafamı yaptım. Hemen bir tane daha göstereyim.
<clears throat> Hemen zürafadan geri döndüm ve bir tane pırpır yapıyorum. Evet, pırpırımızın büyüklüğü bu kadar olsa yeter. Hemen ipimi üste aldım, düğümümü attım. Hemen alta döndüm. Tekrar bir tane daha yapıyorum düğüm. Sinek kanadını aslında yapması çok basit arkadaşlar. Evet, hemen yan zürafaya geçtim ve bol bırakarak düğümümü attım. Bir iki tane daha yapalım boş zürafa. Evet, bu şekilde yeşil kısmı böyle arkadaşlar. Şimdi renkli ipimi takıp hemen geliyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi kırmızı ipimi alıyorum ve maviyi yaptım. Bir tane boş bıraktım sinek kanadımı. Sarıyı yaptım. Şimdi kırmızıyı yaparken de bir tane boş bırakacağız. Hemen çift düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Fazlalık ipimi alayım. Evet, şuraya küçük bir yuva oluşturuyorum. Yuvamı şöyle alıyorum, tutuyorum ve bu şekilde yuvamı oluşturdum. Hemen pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. İçine 10 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Hemen ikinci pırpırımı yapıyorum.
Üçüncü pırpırımı yaptım. Yani pırpırların boyutunu aslında ben şöyle yan pırpırla birlikte tutuyorum. Başını elimle tutarak çekiyorum ipimi arkadaşlar. Zaten aynı boyda oluyor. Pırpır yaparken de böyle asılmayalım. Pırpır hemen dönme yapıyor farkındaysanız. O yüzden şöyle düzeltip ipimizi çekmeden elimizle tutuyoruz. Ve sımsıkı ipimizi çekiyoruz. Pırpırları dönen arkadaşlarımız çok oluyor. İnşallah onlar da yapar. Sormuşlardı bana birkaç kişi. Yani püf noktası bu bence. Şu şekilde ipimi ayarlıyorum aynı boyda. İpin başından tutturuyorum. Hemen yerini ayarladığım gibi çekiyorum. Sık bir şekilde. 2, 4, 6, 8, 9. Sonuncuyu yapıyorum. Evet, bu şekilde hemen ipimi kesiyorum. Dipten kesebilirsiniz. Açılma yapmaz. Bu şekilde. Evet. Modelimiz oldu. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Şimdi ben diğer maviyi de göstereyim. İpimi takıp geliyorum. Evet, çift düğümle ipimi sabitledim. Şimdi buraya da mavi yapacağım. Hemen yuvamı oluşturuyorum.
Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni Instagram'dan da iğne terapim 34 olarak bulabilirsiniz. Facebook'tan Ali Havva Uçar olarak bulabilirsiniz. Eğer bir hatam, bir şeyim olursa yazarsınız zaten. 4 5. pırpırımı yaptım. Evet. Bu şekilde pırpırlarıma devam ediyorum. Evet, sayalım hemen. 2, 4, 6, 8, 9. Bir tane daha yapıyorum. 10. Evet, modelimiz bitmiştir. Hemen ipimi kesiyorum. Modelimi düzelteyim. Evet, bu şekilde modelimiz hazır arkadaşlar. Görüntüsü böyle. Çıtı pıtı bir model. Bence çok güzel oldu. İnşallah denersiniz. Bu şekilde bence gerçekten çok beğendim. Mutlaka bir yazmaya yapmam lazım. Çok güzel duruyor çünkü. Çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemeyin inşallah. Hepiniz sağlıkla kalın.